Ne işinden bahsediyorsun kardeşim, iş ne gezer? Bir iş bulsam ben kendim çalışırım.
Allah Allah! Ne olacak şimdi?
Bana bak, buraya gelmişken biz de gaz kuyruğuna girelim, kara borsa yaparız. Ha?
Deli misin be abi, bizde şans var mı? Hemen yakayı ele veririz. Hadi gidelim buradan.
Doğru. Olmaz. Onların babasının karşısına başka türlü çıkmak lazım. Talebe olarak değil, iş sahibi olmuş insanlar olarak.
Haklısın.
Ne o beyefendi?
Çalışmıyor.
Bir bakabilir miyiz?
Motordan anlar mısınız?
<laughs> Bu sene ikimiz de makine mühendisi çıkacağız.
Ya.
E hadi bakın bakalım, bu ilk imtihanınız olabilir.
<laughs> Tabii. Tamam. Bulduk beyim. <laughs>
Distribütörün kablosu çıkmış.
Ee, küçük bir iş ama tabii anlamak lazım. <laughs>
Bir dakika beyim.
Oldu mu? Tamam.
Sağ olun çocuklar. Ne iş yaparsınız?
İşsiziz beyim.
İş arıyoruz.
Sizin gibi iki adama ihtiyacım olabilir. Fakültenizi bitirene kadar benim garajımda çalışır mısınız?
Tabii, memnuniyetle.
Bize büyük iyilik yapmış olursunuz.
Atlayın gidelim.
<laughs> Tabii abi. Hadi bakalım çabuk gazla.